Evet. Evet. Malatya'da çobanlık yapan Ersin Baba Allah'a yalvarır. Allah'ım der, şu A K P'li yöneticileri, şu M H P'yi, Deva'yı, Hüdapar'ı, Sinan Oğan'ı, Allah'ım koyun yarat, beni de koç yarat bir zahmet der. Şöyle biraz şey olsunlar yani, yararlı. Peki oğlum, seni bundan sonra koç yaratıyorum ama kesilmeden beri geri gönder ha, tamam mı? Bunlarla iyice bir dalgamı geçsin. Vay yavrum başkan dayım. Ah, çok fena geldi lan. <laughs> Ulan geri gel ben. O, yok yavrum, sana daha ne yavrular doğurtacağım ben daha, dur. Demek millete yüz yirmi sekiz milyar geçirirsin ha? Bana ha, bana. Aa! Neyse. E, ondan sonra tabii sıradan Sinan Oğan, Deva Partisi, Hüdapar geçer. Ersin Baba çok fena geçer arkadaşlar. Çok mu koydum yoksa? Aa! Ah ulan ah! Lan çok güzel bir koyunmuş lan bu. Vallahi tam bana göre dişi, dişi bir koyun. Aa! Vay Biden diyorum. Merhaba sanat, ben araba yavrum. Aa! Ulan sıradan hepimizi kar, kar, karı koyun olduk lan. Ulan ne oldu lan bize? Evet arkadaşlar, senaryonun devamı, devamı <laughs> gençlik bitmeden dokunma. Yavrum size taze ot ısmarlayacağım. Şöyle gelin bakayım size, e, e, Sinemil e, şeylerine, otlakhanelerine götüreyim. Şu e, pizza otu, şu şey otu. Ulan ota mahkum kaldık, Allah kahretsin ulan. Kim bu dua etti lan? Allah belanızı versin ulan. Evet, bu arada tabii Devlet Bahçeli de ulan kaderimde koyun olmak varmış. Demek ki bu da başıma geldi. Ben George Biden, kaderimde koyun olmak varmış. Allah kahretsin. Ve sıradan temsilciler, meclisçiler meclisi hepsi geçer. Tabii Netanyahu da oradadır zavallı. Kaderine küsmüş, ağlamaktadır. Gel yavrum sevgilim, aşkım, seni Sinemil otlağına götüreyim.
Netanyahu'nun askerleri sıradan Koç Ersin Baba'nın tezgahından geçer. Oh yavrum, oh, oh, durdurmayın beni ulan. Lan bu koça ne oluyor lan, ne kadar titriyor lan. E, vallahi seneye koyunlar çok olur ha. <laughs> Çoban da beni söylüyor. Çobancım sakın bana vurma, fena yaparım ha, ona göre bir tane geçir. Ulan çok ateşli bu. Oo. Ulan beni kovalıyor lan. Sakın bana vurma diyor, fena yaparım diyor. Neyse lan diyor, ateşli bundan çok çocuk olur diyor. Çok koç olur, koyun gibi satarız diyor. Bunu damızlığa saklayalım, bunu kimseye vermeyelim. Tabii Ersin Baba damızlığa saklanır arkadaşlar. Gençlik bitmeden dokunma bize. Gençlik bitmeden dokunma bize. Şakayla karışık Ersin Baba alışık. Ama belki bakarsın şakalar gerçek olur. Oo, oo. Emily ile telefon sen beni duyuyor musun yavrum?